Demokrasiye darbe vurmaya kalkışanlara Düzceliler meydanları doldurarak karşılık verdi. Meydanlarda demokrasi nöbeti tutan vatandaşlara ikramlar dağıtmak, acil bir durumda müdahale etmek amacıyla sivil toplum örgütleri ve dernekler de hazır bekliyor. Düzce Arama ve Kurtarma Derneği de 15 Temmuz akşamından bu yana Anıt Park Meydanı'ndan bir an olsun ayrılmadı. Askeri darbe teşebbüsünün ilk gününden bu yana DAKE olarak meydanda olduklarını belirten Düzce Arama ve Kurtarma Derneği Başkanı Metin Gözütok, acil bir durum için hazır beklediklerini belirtti.
Evet, kalkışmanın ilk gününden beri sahadayız biz de. Vatandaşın ve devletin yanında, milletimizin yanında görev yapıyoruz. Burada ekipler ikramlar dağıtıyor. Personellerimiz de dağıtılan ikramlara yardım ediyoruz. Ayrıca herhangi bir acil durumda ekiple buradan çıkmak için nöbetteyiz tam 23 gündür. Ortalama 35 kişiyle burada sahadaydık. Zaman zaman azalan ve çoğalan sayımız var ama ortalama 35 kişiyiz.
DAKE olarak gündüzleri işlerinde, akşamları meydanlarda olduklarını belirten Düzce Arama ve Kurtarma Derneği üyeleri, Anıt Park Meydanı'nda insanlara yardım etmek için hazır beklediklerini ifade ettiler.
Sürekli gelemiyorum tabii ki ama boş olan zamanlarımda burada kendimi geliştiriyorum.
Şu anda gayet güzel, gayet mutluyuz, huzurluyuz. Zor oluyor. Hem gece hem gündüz çalışmak ve burada olmak çok zor. Ama bu vatan için biz de bize düşen görevi yapıyoruz.
Normal bir fabrikada çalışarak günümü geçiren ama akşamları gönüllü olarak insanlara yardım edebilmek için, bazı insanların Allah razı olsun diyebilmesi için ve bu duayla ayakta durabilmek için her akşam buradayım.
Oldukça zor, yorucu. Ancak sonuçta burada belli bir amaca hizmet ediyoruz. Artı gönüllü olarak hizmet ediyoruz. Oldukça keyifli, bir o kadar da yorucu elbette. Ama sonuçta vatansa gerisi teferruat.
Nöbetler güzel geçiyor. Milli beraberlik çatısı altında devletimizin arkasında olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz burada.